Yeni biri daha taşınıyor herhalde. Bir yanlışlık var sanırım. Bu eşyalar benim değil.
Ne yanlışlığı? Kimsiniz siz?
Ben bu evi kiraladım. Bu ev benim.
Ne? Kontratım var ya. Ethem Bey ne diyor bu kadın?
Nasıl olur? Ben Fikri Bey'den kiraladım evi. Kirayı da peşin verdim. Birazdan da kendisi gelecek zaten, kontratı imzalayacağız.
Ya yine mi o herif ya? Yine mi ya? Allah kahretsin.
Nasıl yine mi? Ne diyorsunuz siz?
Bak ablacığım, Fikri denen o herifle biz daha önce beraber çalışıyorduk. Nasıl yapmışsa anahtarı kopyalamış galiba.
Olmaz böyle bir şey.
Birini çarpacağı belliydi o şerefsizin. Kusura bakmayın ama sizi dolandırmışlar.
Hayır. Bir yanlışlık var. Numarası var bende. Ben arayayım onu.
Aradığınız numara kullanılmamaktadır.
İyi misiniz?
Neden benim başıma geliyor bütün bunlar? Hayır. Hayır, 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 hayır.
Hanımefendi iyi misiniz?
Hayır, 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 hayır diyorum, yeter. Yeter.
Kolonya getirin, su getirin oradan.
Sakin olun.
Yazık kadıncağıza ya.
İyi misiniz? Ne oldu hanımefendi, ne oldu? Ne oldu?
Dolandırmışlar.
Yazık. Ne? Ay kolonya getirir misin? Ay yazık, ne olur. Ay.
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.